Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Dördüncü sınıf Türkçe bu haftanın konu tanıma testinin soru çözümlerine başlayalım. Evet çocuklar, bu hafta sizinle sayıların cümle içerisinde, metin içerisinde nasıl yazılması gerektiğini öğrenmiştik. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Sayılar metin içerisinde genellikle harflerle yazılır. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Evet, burada dikkat etmemiz gereken şey ne çocuklar? Bakın bize bilgi metnimizde ne diyor? Birden fazla kelimeden oluşuyorsa bir sayı, bunun bu sayıyı oluşturan sözcükleri birbirinden ayrı yazmamız gerekiyor çocuklar. Eda bize sayıların yazımı ile ilgili bilgi verip birer örnek cümle hazırlamamızı istiyor. Evet, hangi öğrencilerin yazdığı cümleler hatalı olmuştur? Bunu bulacağız. Evet, Efe ile başlıyorum çocuklar. Evde on beş tane hikaye kitabım var. Bakın iki tane kelimeden oluşmuş. on ve beş kelimeleri ve ayrı yazılmış. Evet, Efe'nin ifadesi doğru diyoruz o zaman çocuklar. Ece'ye bakıyorum. Abim yirmi dört yaşındadır. Bakın buradaki yirmi ve dört sözcüklerinin, evet bakın birden fazla evet sözcükten oluştuğu için ayrı ayrı yazılması gerekiyordu. O zaman bu Ece'nin yazdığı ne oluyor çocuklar? Hatalı oluyor değil mi? O zaman hangisi hatalı olmuştur onu bulacağımız için birinci Ece diyeceğiz. Devam edelim. Bu defa Elif'e bakalım. Kumbaramda yüz on üç lira param var. Evet bakın yüz on ve üç. Bunların bu üç ayrı sözcüğün birbirinden ayrı yazılması gerekiyordu çocuklar. O zaman Elif de hatalı cümle oluşturmuş. Erdem'e bakıyorum. Ben iki bin on sekiz yılında doğdum. Bakın yazılışta dikkat edin. Hepsi birbirinden ayrı yazılmış. O zaman Erdem'inki doğru diyoruz çocuklar. Hangi öğrencilerin yazdığı cümleler hatalı olmuştur? Ece ve Elif. Evet bakıyorum. C seçeneğindeki cevap olur. İkinci sorumuz. Öğretmen Aylin'den tahtadaki cümleleri okumasını ve sayıların yazımı ile ilgili hata yapılan cümlelerin başındaki kutuyu işaretlemesini istiyor. Aylin bu etkinlikte kaç kutuyu işaretlemelidir? Evet, sırayla şimdi cümlelerimize bakalım. Film on yedi otuzda başlayacak. Evet, bakın burada sayı olarak saat kavramı var. on yedi otuz araya nokta koymuşlar. Eki kesme işaretiyle ayrılmışlar. O zaman doğru diyoruz. Elindeki elmaları ikişer dağıttı. Bakın burada bizim dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken nokta şuydu. Paylaştırma yapıldığı zaman çocuklar, eğer paylaştırma ifadesi varsa cümlemizde ne demiştik hatırlayalım. Bunu rakamla değil, evet sözcüklerle belirtmemiz gerekirdi. Yani ikişer şeklinde yazması gerekirdi. O zaman bu ifade hatalı olmuş çocuklar.
Son okuduğum kitap İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyordu. Burada bakıyorum Roman rakamlarıyla ikiyi kullanmışlar. Roman rakamından sonra nokta kullanılmış. Herhangi bir yazım yanlışı yok. Okulumuzda iki yüz doksan dört öğrenci vardır. iki yüz sözcükleri bitişik yazılmış, dikkat ettiniz mi? Bunun nasıl yazılması gerekirdi? Ayrı yazılması gerekirdi. O zaman bu ifadede, bu cümlede hatalıdır diyoruz. Peki Aylin bu etkinlikte kaç kutuyu işaretlemelidir? bir, iki kutuyu işaretlemesi gerekir çocuklar. Üçüncü sorumuz. Sayılar yazılırken sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Evet. Yukarıda verilen örneklerin hangileri bilgilendirme metnine doğru örnek olur? Bakın birincide beşinci demişler. İkincide bin dokuz yüz otuzda. Şimdi buna devam ediyorum çocuklar. Üçüncüde onuncu örnek dediğimiz zaman eğer, eğer bakın sayıdan sonra biz nokta işareti koyuyorsak bu onuncu anlamını katıyor. Örnek dediğimiz zaman ne yapmıyoruz? Bunu kesme işaretiyle ayırmamamız gerekirdi. O zaman bu hatalı olmuş. Yine dördüncüye bakıyorum. Üçüncü, bu defa Roman rakamını kullanmış. Üçüncü cilt dediği zaman da ne yapması gerekirdi çocuklar? Burada nokta olduğu için kesme işareti kullanmaması gerekirdi. O zaman yukarıda verilen örneklerin hangileri bilgilendirme metnine doğru örnek olur? Bakıyorum. bir ve iki bizim doğru örneklerimiz olur çocuklar. Dördüncü sorumuz. Sedef'in yazmış olduğu metinde kaç numaralı cümlede sayıların yazımı ile ilgili hata yapmıştır? Şimdi bakıyorum. Ablam iki bin on altı yılında doğdu. Bakıyorum burada sayıyı yazarken kelimelerle ve aralarında boşluk bırakarak yazmış. Doğru. Bugün ablam için on sekiz otuzda doğum günü kutlaması yapacağız. Bu ablamın onuncu doğum günü. Ablamın doğum gününe on beş kişi katıldı. Bakın on beşi yazarken ne yapmış çocuklar? Bunu ayrı yazmamız gerekirdi değil mi? Ama bitişik yazmış. O zaman ne diyoruz? Dördüncü cümlede sayıların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır diyoruz çocuklar. Beşinci sorumuz. Sıra bildiren sayılar yazı ve rakamla gösterilebilir. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci şeklinde. Paylaştırma belirten sayılar rakamla değil yazıyla gösterilir çocuklar. Evet, bir önceki soruda hatırlayın karşımıza çıkmıştı değil mi? Buna göre hangisinde bilgilendirme metnine göre yazım yanlışı yapılmıştır? Utku üçüncü katta oturuyor. Bakın üçüncü katta.
Bunu ne ile göstermiş? Sayıyla göstermiş. Ela yarışmada ikinci sırada başladı. Bakın burada da sözcüklerle göstermiş. Ama burada ne var çocuklar? Sıra bildiren sayılar var. Merve şekerlemeleri dörder paylaştırdı. Herkes üçer paket hazırladı. Şimdi bakın C ve D seçeneğine bakın çocuklar. C seçeneğinde sayıyla yazmışlar. D seçeneğinde bakın sözcükler yazılmış. İkisi de paylaştırma değil mi? Dörder paylaştırdı. Üçer paket şeklinde. Ne demiştik çocuklar? Paylaştırma ifadelerinde paylaştırma ifadelerinde sayılar sözcükle yazılır. Şimdi bakın dörder şeklinde değil de bunun ne demeliydi çocuklar? Dörder şeklinde yazmalıydı. O zaman ne olurdu? Doğru olurdu. Hatalı ifademiz C seçeneği olmalı çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.